Evet. Şimdi gençler, iki tane engelimiz var. kırk beşer ve altmışar derecelik açılarla böyle donanmış arkadaşlar. Burada e, görüntüyü elde etmeye çalışacağız. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu tam ortaya gittiği için geri dönüşünü tam kestiremeyebilirsiniz. Ama mesela K ve M'nin geri dönüşünden ne yapabiliriz arkadaşlar? Yorum yapabiliriz. Bak M buraya geldi. Normal attın. kırk beş derece olduğu için direkt yukarı gider arkadaşlar. Buradan da normal attığında kırk beş derece olduğu için direkt buraya gelir. Tam yansımalı prizma gibi düşünün arkadaşlar. Bu şekilde M buraya geldi. Bak K'yı da böyle değerlendirirseniz gelir, çarpar, K da buraya gelir. Dolayısıyla bu dalganın buradan geri dönümü böyle olur arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuna bakalım. Şurası da L. Arkadaşlar burada, burada dalga ikiye bölünecek. Bak dikkat edin, dalga ikiye bölünecek arkadaşlar. Nasıl ikiye bölünecek? Bak L buraya geldi. Arkadaşlar K da engele çarpmadı daha M de engele çarpmadı. Dolayısıyla K ile L yukarıda bir dalga oluştururken L ile M aşağıda bir dalga oluşturacak arkadaşlar. Şimdi K'yı engele bir çarptıralım. Gelsin. Bak şuradan bir dik oluşturursan şurası doksan, şurası otuz, şurası altmış olur. Aynı açıyla altmış dereceyle K buraya geldi. Arkadaşlar L de gelip şöyle yansıyacağı için L de buraya gelir. Bak dalganın yarısı K L kısmı böyle yansıdı. Kalan yarısına bakalım. M geldi buraya çarptı. Attım yine normalimi. Bak şuradan yine şöyle bir dik oluşturursam şurası doksan, şurası otuz oldu. Şurası altmış. Aynı altmış derecelik açıyla geri yansır. M buraya geldi. L de çarpıp böyle ineceği için L de buraya gelir. Alttaki dalga da böyle kırılır. Yani bir dalgadan iki dalga oluşturdum arkadaşlar. Tamam. K L yukarı yansıdı. L M aşağı yansıdı. Bunları bu şekilde çözüyoruz. Var mı sorusu olan? Bu iki sorudan takıldığı bir yer olan? Herhalde yok. Bunları şöyle bölelim. Buraya iki soru daha yazalım. Üçüncü soru diyelim. Burada farklı bir soru tipi yazacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir K, L, M dalgamız olsun. Şurada engelimiz olsun. Şu açımızda kırk derece olsun. Soru diyor ki L ucu engele çarptığında Görünüm nasıl olur diye soruyor arkadaşlar. Bakın L ucu engele çarptığında görünümü soracak. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya kadar olan kısımda biz tam yansıma yaptık. Yani dalgaların bütün uçları geldi. Yansıdıktan sonra arkadaşlar geri döndü. Burada yapacağınız en basit işlemi söylüyorum. Bak. L'yi getirdin. Şöyle engele çarptı. Tamam. L engele çarptı. Bakın M hala engele çarpmadı. M burada. Tamam. Arkadaşlar şuradaki K da engel olmasaydı nerede olacaktı arkadaşlar? Burada olacaktı. Bak engel olmasaydı K'nın bulunacağı yer burasıydı. Çünkü dalga doğrusal olduğu için doğrusal bir şekilde yoluna devam edecekti arkadaşlar. Burası kırk olduğu için burası da kırk. K'nın da şuraya uzaklığı D kadar olsun. Arkadaşlar tek yapmanız gereken şunun simetrisini oluşturmak. Yani şurada D kadar uzaklıkta kırk derecelik açıyla şöyle bir görüntü oluşturacaksın. Bu niye böyle oldu aynı zamanda? K buraya çarptıktan sonra geri yansıdı. Buraya geldi arkadaşlar. Buraya gelişin en kolay görüntüsü de bu olur. Tamam. Yapmanız gereken, tekrar söylüyorum. Engel yokmuş gibi çizip dışarıda kalan kısmın simetrisini almak. Bu kadar. Yani sorunuzun cevabı bu olur. Arada kırk derecelik bir açıyla. Var mı sıkıntı? Anlaşıldı mı olay? Problem yok herhalde. O zaman şu soru da sizin. Hadi bakalım. Burada bir engelimiz var. Şuradan şöyle bir dalgamız geliyor. Şurayla kırk derece yapmış yine. K L M olsun arkadaşlar. Aynı soru diye soruyorum. Hadi bakalım. Soru sizin. Çizik mi?
Evet hocam.
Çiziyorum o zaman.
Doğru yapanları bir görelim. Kimler doğru yapacak? Ben çizdikten sonra bir kontrolünü yapsın çizenler. Şimdi L buraya geldi. Arkadaşlar M gördüğünüz gibi daha engele çarpmayacak. M şurada olacak ve yönü de bu tarafa doğru olacak arkadaşlar. Tamam. Yönü de önemli tabii burada. Bunun da böyle ve böyle olacak yönleri. Şimdi K normalde burada olması gerekiyordu. D kadar uzaklıkta ve kırk derecelik bir açıyla. O zaman şuradan D kadar uzaklıkta yine şöyle kırk derecelik bir açıyla K da burada olur ama dönüp yansıdığı için bu şekilde olur. Tamam. Yönleri de böyle olacak arkadaşlar. Dalgamızın görünümü bu şekilde olur. Var mı problem? Anlaşıldı mı? Sorayım mı bir tane daha bundan yoksa geçeyim mi? Geçiyorum o zaman bu soru tipini. Gidişattan puan veririz. Var, sıkıntı olmaz.
Aynen Barış, üniversite sınavında da böyle yaparsın.
Nasıl?
Diyorum ki üniversite sınavında da böyle yapsın, gidişattan puan versinler.
Vallahi orada gidişat nasıl olur bilmiyorum yani. Arkadaşlar beşe dokuz bir şablon çizmenizi istiyorum. Dik beş, yatay dokuz. Şurada şöyle bir engelimiz var. Şuradan da şöyle bir dalgamız geliyor. Şurası K ucu, L ucu ve M ucu. Şimdi soru size diyor ki A şıkkı K ucu engele çarptığında, B şıkkı L ucu engele çarptığında, C şıkkı da arkadaşlar M ucu engele çarptığında görüntü nasıl olur diye soruyor. Şimdi burada ne yapacağız? Bakın mesela K üç birim gidecek arkadaşlar. bir, iki, üç diyeceğiz. Tamam. Mesela K'nın engele çarpması için iki birim gidecek. K buraya geldi. Bak birini ben çizeyim. K buraya geldi. iki birim gittiği için hepsi iki birim gidecek. bir, iki. M de buraya gelir.
K engele çarptığındaki görüntü bu olur arkadaşlar. Tamam. Diğerlerini de siz yapın. Mesela M çarptığında bakın dört birim. Hepsini dört birim götüreceksiniz. L çarptığında üç birim. Hepsini üç birim götüreceksiniz. Yansımalarla birlikte, yönlerle birlikte çizmenizi istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. <clears throat> Çizdik mi? Tamam. Evet. B şıkkını yapalım. L'yi yansıtalım. Bakın. bir, iki, üç. L buraya geldi. Demek ki hepsi üç birim gidecek arkadaşlar. bir, iki, K buraya geldi. Ve dalganın yönünü şöyle çizdim. M'ye bakalım. bir, iki, üç. M de buraya geldi. Buranın yönünü de böyle çizdim. Tamam. Bu böyle çizilir arkadaşlar. M engele çarptığında onu da maviyle çizelim. Bakın bir, iki, üç, dört. Hepsi dört birim gidecek. bir, iki, üç, dört. K buraya geldi. L de ortada olur. Şöyle çizilir. Yani K engele çarptığındaki görüntü, M engele çarptığındaki görüntü, L engele çarptığındaki görüntü bu şekilde olur. Doğru çizdik mi? Var mı problem? Şu yönlere dikkat edin. Yönler önemli. Geçiyorum. Var mı sıkıntımız? Evet. Böylelikle doğrusal dalgaları hallettik arkadaşlar. Bakın doğrusal dalgalar ne yaptık? Hem doğrusal engelden yansıttık hem de gelen dalgaları doğrusal olarak işledik. Şimdi bir de dairesel dalgalarımız var ve çukur engellerimiz var arkadaşlar. Tamam. Dairesel dalgaların çukur ve tümsek engelden yansımalarına şöyle bir göz atalım şimdi kalan vaktimizde. Bakın iki tane soru çizelim şöyle. Bir çukur engelimiz olsun, bir tümsek engelimiz olsun. Şöyle doğrusal dalgalar Bu engellere doğru gelsin arkadaşlar. Engelden geri yansıdıktan sonraki görüntüsünü soruyorum. Bakın burada, burada direkt size bilgi soracak. Bilgi yorumlatacak, bilgi çizdirecek arkadaşlar. Tamam. Neydi kurallarımız? Bir daha hatırlayalım. Doğrusal gelen dalga odakta odaklanacak şekilde dairesel yansıyordu. Tabii çukur engel için söylüyordum. Bir buçuktan gelen üç F'ten, üç F'ten gelen bir buçuktan, iki F'ten gelen iki F'ten odaklanacak şekilde geri yansıyordu. Bunlar kurallarımızdı. Tümsek engele geliyorsa, nereden geliyorsa gelsin uzantısı F'ten geçecek şekilde yansıyordu arkadaşlar. Şimdi bak dalga engele çarptı. Şöyle sanki odakta odaklanacak gibi ne yaptı arkadaşlar? Çarptıktan sonra böyle geldi. Şimdi bakın şurası X, şurası Y, şurası Z olsun. Arkadaşlar X engele çarptı, odakta odaklanmaya gidiyor bak. Bu dalganın, bunlar böyle çıkıp gidecek tekrardan. Bu dalganın görüntüsü, yansıyan görüntüsü böyle olur. Ve dikkat edin, X geldi, odakta odaklanmak için böyle giderken bir anda kendini burada buldu. Z de geldi, bu da odakta odaklanmak için böyle gidiyor. O zaman Z de buraya geldi. Gördüğünüz gibi harfler dönüşte yer, yer değiştirdi arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuna bakalım. Yine X, Y, Z olsun. Burada da şöyle yansıyan dalgalar uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır. Bakın dikkat edin. X geldi. Şöyle gideceği için X burada. Z de geldi. Böyle gideceği için Z de burada. Bunun yansıyan görüntüsü de arkadaşlar. Y burada, X burada, Z burada olur. Yani burada yer değiştirmez. Bakın çukurdan geri dönüşte yer değiştirirken harfler tümsekten geri dönüşte ne yapmıyor arkadaşlar? Yer değiştirmiyor. Mantık anlaşıldı mı? Var mı problem? Var mı sıkıntı? Geçeyim mi? Tamamdır. Şimdi diyelim ki şöyle bir soru gördünüz. Şurada bir odak noktamız var. Odak noktasından şöyle su dalgaları geliyor arkadaşlar. Bakın bu sorunun bir diğer versiyonu şudur. Tamam. Yani bu soruyu direkt böyle yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu kenarları ne yaptım? Buradan çıkıyormuş gibi gösterdim. Yine şurada X, Y, Z olsun arkadaşlar. Bakın buradan gelen dalga Doğrusal olarak yoluna devam eder. X doğrusal olarak yoluna devam ettiği için, Z de doğrusal olarak yoluna devam edeceği için yansıma sonucu görüntü bu oluşur arkadaşlar. Tamam. Var mı sıkıntı, problem? Bir tane soru soracağım şimdi ona göre size. Tekrar söylüyorum. Burada kuralları kullanacaksınız arkadaşlar. Kuralları yorumlayacaksınız. Yoksa işiniz zor. Evet. Şurada odak noktasından şöyle X, Y, Z diye birinci engele bir dalga geliyor arkadaşlar. Bu dalga buradan yansıdıktan sonra şurada bir ikinci engelimiz var. Şu açıyı elli vermiş. İkinci engelden yansıdıktan sonraki görüntü. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Önce çukur engele geliyor. Burada çarptıktan sonra buradan çarpıp oluşacak görüntüyü soruyor. Açı elli derece. Çizdik mi? Evet. Şimdi gençler. Şurayı da şöyle biraz uzatalım. Daha şey olsun. Buradan gelen dalga nasıl geri gidecek arkadaşlar? Şuradan şöyle doğrusal olarak geri gidecek. Tekrar söylüyorum. Buradan geri dönenin hızı, dalga boyu, frekansı hiçbiri değişmez arkadaşlar. Neden? Çünkü dalga aynı ortamına geri dönüyor. Tamam. Yansıma sonucu dalgaların sadece şekli ve yönü değişebilir arkadaşlar. Hızında, dalga boyunda ve frekansında bir değişiklik olmaz. Yorum sorularında bu bilgiyi kullanabilirsiniz. Şimdi X geldi, böyle döndü. Z de geldi, böyle döndü arkadaşlar. Y ortada kaldı.
Şuraya geldi. Attım normalimi. Şimdi şuraya bir dik atsam şöyle. Şurası doksan, şurası elli, şurası kırk oldu. Demek ki burası da kırkmış. Zaten bu demek ki kırkla engelle kırk yapacak şekilde geri dönmüş arkadaşlar. Çünkü bu geldi, böyle geri döndü. Y burada oldu. X çarptı, buraya geldi. Z de çarptı, buraya geldi. Demek ki engelle kırk, normalle elli ve X, Y, Z sıralamasıyla ne yapacak arkadaşlar? Bu dalga geri dönecek. Var mı problem? Bir diğer soru. Şimdi iki tane çukur engelimiz var. Şöyle. Tam iki çukur engelinde odak noktasından bu tarafa doğru bir K, L, M dalgası gönderiyorum. Tamam. Böyle arkadaşlar. Şu birinci engel, şu ikinci engel aynı soru diye soruyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. İkinci engelden yansıma nasıl olur? Odaktan birinci engele doğru çiziyorum. Evet. Güzel Ömer. Arkadaşlar ne olacak? Bakın. Buradan gelen şöyle odakta odaklanacak şekilde gidecek arkadaşlar. Tamam. Ve buradan da şöyle ikinci engele doğru yola çıkacak. Yalnız K buraya, M de buraya doğru gideceği için M buraya, K buraya gelir. Yani ikinci engele şöyle bir dalga geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci engelden böyle odaktan dairesel gelen dalga nasıl gidecek arkadaşlar? Doğrusal olarak yoluna devam edecek. Tamam. E, dolayısıyla burada arkadaşlar M böyle gitti. K böyle gitti. L de ortada oldu. Aynı doğrusal şekilde devam edecek ama yerlerin değişmiş haliyle. Tamam. Bir başka soru.
Şurada bir K noktamız var. Şurada bir L noktamız var. K'dan şöyle dalgalar gidiyor arkadaşlar. Tamam. Soru şu. K'dan gelen dalgalar K'dan gelen dalgalar yansıdıktan sonra L'de odaklanıp dağılıyor. Tamam. Buradan gelen dalga L'de odaklanıyormuş arkadaşlar ve dağılıyormuş. Buna göre diyor. Buna göre burası da O noktası olsun. bir. Engelin odak noktası O K arasındadır. iki. E, engele gelme ve L'den yansıma süreleri eşittir. üç. Merkez noktası L'dir diye bir soru geldi. Hangileri doğrudur diyorum arkadaşlar. K'dan gelen dalga L'den odaklanıp dağılıyormuş arkadaşlar. Buna göre diyor merkezin ee, L olduğunu söylüyor. Odak noktasının O K arasında olduğunu söylüyor. Ve engele gelme ve L'den yansıma sürelerinin eşit olduğunu söylüyor. Evet. Yalnız bir diyor. Güzel. Şimdi bakın arkadaşlar. Odak noktası O K arasındadır demiş. Bakın buradan gelip buradan şöyle yansımasının sebebi bir buçuk F'ten gelip üç F'ten dağılmasıdır. Bu arada X, Y, Z diye gelsin. Bak şöyle üç F'ten odaklanacağı için yine X buraya, Z buraya gelir arkadaşlar. Çünkü odaklanmaya gidiyor dalga. Tamam. O zaman odak noktası şuralarda bir yerde olur. Doğru. Engele gelme ve L'den yansıma süreleri aynı değildir. T sürede geliyorsa iki T sürede buradan yansımasını yapacak. Merkez noktası arada bir yerde olur arkadaşlar. Bu da yanlış. Sorunun cevabı bir olur. Son bir soruyla bitirelim. Yine bir çukur engelimiz var arkadaşlar. Dalgaların hızı on santimetre bölü saniye. Tamam. Dalgaların hızını on santimetre bölü saniye vermiş. Şurası odak noktası yirmi santim. Şurası merkez noktası arkadaşlar. Şurası da bir K noktası. Şuralar eşit. Tamam. Diyorum ki K'dan gelen dalganın yansıması kaç saniye sürer? K'dan gelen dalganın şöyle bir dairesel dalgamız geliyor arkadaşlar. Hızımız on. K'dan gelen dalganın odaklanıp yansıması kaç saniye sürer diyorum arkadaşlar. dokuz diyor Ömer. dokuz, on diyen var. dokuz. Şimdi arkadaşlar K gördüğünüz gibi bir buçuk F oluyor. Doğru mu? Bunun geri yansıması şuradan üç F'ten olur. Tamam. Şimdi F yirmi gördüğünüz gibi. on santimde burası otuz. Bak otuz santim geldi. altmış santimde geri gitti. Çünkü üç F altmış santimdir. doksan santim yol aldı arkadaşlar. doksan santimi onluk hızla dokuz saniyede alır. Bu şekilde de ne yaptık arkadaşlar? Yansıma mevzusunu bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, yansıma anlaşıldı mı?